Merhaba sevgili Koç burçları. Efendim yayınıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun. Yorumlarda aklınızdaki kişiyle ilgili, bizimle ilgili duygularına, düşüncelerine bakar mısınız demişsiniz Zübeyde Hanım demişsiniz. Elbette ki bakarım efendim. Siz istersiniz de ben bakmaz mıyım? Varsa aklınıza takılan, merak ettiğiniz sorular yorumlara yazabilirsiniz. Böyle bakarız arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Evet, sizler de hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Hangi duygular içerisinde bir bakalım sevgili dostlar. Zamansız zamana bir açılım olacak bu açılım. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o zamana niyetli sevgili dostlar. İlk önce aklınızdaki kişinin anlık enerjilerine bakalım. Her zamanki gibi mevcut durumu nedir şu anda? Nelerle uğraşıyor ona bakalım. Ondan sonra da açılımımıza geçelim. Sevgili dostlar, sizler de hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın lütfen. Hep beraber açılımımıza başlayalım. Evet, hadi bakalım. Bismillah diyorum. <clears throat> Mevcut enerjileriyle başlıyoruz. İlk kartımız gelsin bakalım. Oo, çok merak. <clears throat> Çok pardon arkadaşlar. Merak kartıyla geldi. İnanılmaz merak ettiği birisi olabilir. Bazı meseleler olabilir karşı tarafın. Sevgili dostlar, merak içerisinde. Biraz dinlenme, izdivaya çekilmiş bu aralar. Yalnızlaştırmış kendini. Daha çok böyle manevi olarak daha çok dua ettiği bir durum içerisinde. Aynı zamanda da alyans kartı geldi arkadaşlar. Aklınızdaki kişi evli olabilir. Evliyse şu anda ilişkisini bir üst seviye taşıyacak olabilir. Ya da evli değilse evlenmek istediği bir durumun içerisinde şu anda. Çok fazla romantizm yaşıyor. Romantizme gelmiş duygular. <clears throat> Çok fazla duygusal arkadaşlar karşı taraf. Aynı zamanda da iletişime geçmek istediği birisi olabilir. Varsa evrak bekliyor olabilir. Böyle bir durumun da içerisinde karşı taraf çok fazla sabır çalıştırdığı durumun da içerisinde olduğunu söyledi bize. Mevcut enerjileri bu yönde sevgili koçlar karşı tarafın. Evet, hadi bakalım. İlk önce düşüncelerden başlayalım dostlar. Sizinle ilgili ne düşünüyor? Tam da şu anda an itibariyle onlara bir bakalım. Ondan sonra da duygulara geçelim.
Evet, bakalım sizinle ilgili neler düşünüyor karşı taraf efendim. <clears throat> Çok pardon arkadaşlar. Evet, hadi bakalım ilk kartımız gelsin. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz 551 873 20 73 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, sizinle ilgili an itibariyle düşüncelerine bakıyoruz. Evet, burada İşinizde, kariyerinizde çalıştığınızı, gayet başarılı olduğunuzu, usta olduğunuzu düşünüyor karşı taraf. Belki de çok fazla emek verdiniz. Artık bu emeğinizin karşılığını alıyorsunuzdur. Böyle düşünüyor karşı taraf efendim. Maddiyat olarak da, yani maddi olarak da güzel paralar kazandığınızı düşünüyor. Sizinle yaşadığı geçmişi çok fazla özlüyor. Özlem var efendim. Güzel günlere, sizinle yaşadığı güzel günlere, size özlem duyuyor şu anda karşı taraf. Ve her şeyi bitirmem lazım. Yani şöyle, sizin her şeyi bitirip kendinizi yenilediğinizi, kendinizden yeni bir ben yarattığınızı söylüyor burada. Şifalandığınızı söylüyor sevgili dostlar ve aynı zamanda da hani bazı insanlar vardır, gittiği yerleri cennet yapar. Eline attığı her şey güzelleşir. Şifacıdır, şifadır, şifa verir. Onunlayken kendinizi çok iyi hissedersiniz ya. Tam da sizin öyle olduğunuzu düşünüyor karşı taraf sevgili dostlar. Devam edelim. Evet. Efendim sizin bir hedefiniz olduğundan, amacınızın olduğundan bahsediyor karşı taraf. Bu hedef doğrultusunda ilerlediğinizi, hedeflerinizin daha da çok yüksek olduğunu söylüyor burada. Ve aynı zamanda da bazı yalanlara maruz kalmış olabilirsiniz bu ilişkide. Ya karşı taraf ya da siz yalan olabilir, birbirinizin arkasından iş çevirmiş olabilirsiniz ya da karşı taraf bunu size yaşatmış olabilir. Bazı sırlar olabilir aranızda, bunları düşünüyor olabilir ya da bu yaşanan kötü durumlar çok fazla sizi hayal kırıklığına uğratmış karşı taraf tarafından. Bundan bahsediyor efendim. Bunlardan Sizin istediğiniz, nasıl diyeyim, sahiplenme, güzel sevinme bu ilişkide bunlar varmış ama bunları size yaşatamadığından bahsediyor. Yani sizin beklediğiniz gibi, sizin istediğiniz gibi maalesef bu ilişkide olmadığından bahsediyor. Karşı taraf efendim, düşünceleri bu yönde. Evet. Kesinlikle yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Sizinle mutlu bir yuva kurmak istediğinden bahsetti. Karşı taraf mutlu bir yuva kurmak istiyor. Size gelmek istiyor fakat biraz gelgitleri var karşı tarafın. Bu da daha çok sizinle alakalı ve yaşananlarla alakalı olduğunu söylüyor. Kararsız, karar vermekte o yüzden zorlanıyor efendim. Düşüncelerinde bu var karşı tarafın. Evet, bu yaşananlardan dolayı araya soğukluk girdi diyor karşı taraf. Aynı şeyleri tekrar yaşamak istemiyor. Kendisi de yaşatmak da istemiyor burada. O yüzden ikilemleri var. Sizin birden fazla durumlarla aynı anda ilgilendiğinizden bahsediyor burada. Birçok şeyi aynı anda idare ettiğinizden, bu işiniz olabilir, aileniz olabilir, belki de birden fazla bir işiniz vardır. Bunlarla alakalı lütfen herkes yaşanmış hikayesine göre alsın sevgili dostlar. Ama şu anda karşı taraf eskiye göre daha olgun bir vaziyette, daha aydınlanma, daha bir ruhsal uyanışa geçtiğinden bahsediyor efendim. Farkındalıkları, aydınlıkları var, aydınlanmaları var dedi kartlar bize sevgili koçlar. Evet, duygulara bakalım efendim. Bakalım duygular ne yönde? Size karşı olan duyguları. Hadi bakalım. Kartlarımı güzelce karayım. Tabii ki de temizledim her zamanki gibi. Enerjiler tertemiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bismillah. İlk kartımız gelsin. Bakın yine merak dedi arkadaşlar. Kesinlikle kendi enerjisinde de, düşüncelerinde de, duygularında da inanılmaz sizi merak ediyor şu anda. Karşı taraf ne durumdasınız, nelerle uğraşıyorsunuz, bunları öğrenmek istiyor ve çabalıyor aslında. Çok fazla çabalıyor. Belki stokluyor olabilir. Yani kendine göre çabaladığı bir durum içerisinde. Bir yolculuk düşünüyor karşı taraf. Bir seyahat, bir düzen değişikliği de olabilir bu. Ya da siz düzen değişikliği yapmış olabilirsiniz. Başka bir yere taşınmış olabilirsiniz.
Bundan bahsediyor. Arada mesafe varsa yanınıza gelmek istiyor olabilir efendim karşı taraf sevgili dostlar. Tamamıyla teslimiyete geçmiş karşı taraf. Daha çok tevekkül çalıştırıyor gibi görünüyor. Burada kararsızlıkları var yine. Duygularında da kararsız. Karar vermekte zorlanıyor. Dediğim gibi ikilemleri var. Çünkü dengesiz. Kendi enerjilerinde de bu vardı. Gel git tutumlar sergiliyor karşı taraf sevgili koçlar. Duygularına da yansımış vaziyette bu gelgitler. Kontrolünü kaybetmiş, dengesizlikler yüzünden kontrolünü kaybetmiş ama kontrolümü elime almam lazım diyor. Yani duygularını kontrol etmek istediği, sizinle alakalı olan duygularını kontrol etmek istediğini söylüyor karşı taraf. Birçok şeyi ertelemiş, doğru zamanı bekliyor. Sizinle ilgili kesinlikle bir şans daha isteyecek sizden. Şifalanmak istiyor. Hala umut ediyor efendim karşı taraf. Bu ilişki olabilir çünkü biz birbirimizi seviyorduk. Bir şans daha isteyeceğim şeklinde onu sevdiğinize dair umut besliyor karşı taraf. Sizin içe bir dönüş yaşadığınızdan bahsediyor. Hayatınızdaki gayenizi keşfetmeye çıktığınızı, kendi içsel yolculuğunuzda olduğunuzu, ruhsal uyanışta olduğunuzu, kendinizi bulma yolunda olduğunuzdan bahsediyor sevgili dostlar burada. Ama her şeye rağmen bakın vuslat kartı geldi. Sizi çok fazla özlüyor, size çok fazla hasret, çok fazla kavuşmak istediği enerjilerde karşı taraf sevgili dostlar. Devam edelim. İki kart birden geldi. Evet bakın yine hasret kartıyla geldi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Duyguları inanılmaz taşmış vaziyette. Çok fazla duygusal. O yüzden kontrolünü kaybetmiş. Bunu yeniden kontrolü kazanmak istiyor. Özleyiş, iç çekme, sizin yanınıza gelme, kavuşamamak durumu, şu anda ayrı olduğunuz durum varsa çok çok fazla üzüntü, keder içerisinde. Fakat duygularıyla da hareket etmek istemiyorum diyor artık sevgili dostlar, karşı taraf. Çünkü duyguları dediğim gibi mental sağlığı çok iyi görünmüyor karşı tarafın. Kendini belirsizlikler içinde olduğunu söylüyor. Boşluklar içinde bir hiç gibi hissettiğini söylüyor bakın.
Evet, duygusal anlamda da kendini bir hiç gibi hissettiğinden bahsediyor. Özgürlükten bahsediyor burada. Özgür olması gereken durumlar olduğunu, özgürce karar vermek istediğini ya da bundan bahsediyor karşı taraf. Tamamıyla bağımsız, hür iradesiyle sizinle ilgili karar vermek istiyor karşı taraf sevgili dostlar. Şu anda öfke çalıştırıyor daha fazla. Bakın bu öfke kendine olabilir, yaşayamadıklarından olabilir, yaşattıklarından dolayı olabilir ama inanılmaz öfke çalıştırıyor. Belki size bile öfke çalıştırıyor olabilir. Belki karşı tarafı istemediyseniz ya da istediğiniz net durumlar sergilediyseniz, bana geleceksen bunlar bunlar olacak, keskin ve net konuştuysanız size de öfke çalıştırıyor olabilir. Karşı taraf sizin bir dönüşüm içerisinde olduğunuzu söylüyor. Bakın hem içsel bir dönüşüm hem de olduğundan başka bir duruma evrildiğinizden bahsediyor. Ruhsal olarak çok fazla olgunlaştığınızdan, çok fazla değiştiğinizden, eski bir dönemi bittiğinden yeni bir dönemi başlattığınızdan bahsediyor. Kendinizle alakalı ve sizinle ilgili bir hakikate varmış sevgili dostlar karşı taraf. Bir hakikat, gerçekle yüzleşmiş, bir işin aslını, esasını öğrenmiş karşı taraf dedi kartlar bize ve masumiyet kartı geldi arkadaşlar. Evet, sizin ne kadar masum olduğunuzdan, bu ilişkide en masum sizin olduğunuzdan bahsediyor. Karşı tarafı çocuk gibi sevmiş olabilirsiniz ya da çocuksu bir ruha sahip olabilirsiniz. Çıkarsızca bir sevgi vermiş olabilirsiniz karşı tarafa. Böyle bir insan olabilirsiniz. Bundan bahsediyor efendim. Karşı taraf duyguları da bu yöndeydi sevgili koçlar. Peki efendim, sizler ne durumdasınız? Hemen sizler için de bu açılımın üstüne mesaj almak istiyorum. Bakalım ruh haliniz, siz ne durumdasınız? Ona da bir bakalım sevgili koçlar. İlk kartımız gelsin. Bazı şeylere aşırı korumacı tavırlar sergiliyorsun. Fazla koruma isteği başına bela olabilir. Çok fazla koruyucuysanız lütfen bundan vazgeçin. Çok fazla koruyucu olmak, çok fazla disiplinli, çok fazla kontrolü elimizde tutamayız sevgili dostlar. Zaten su akıp yolunu bulur. Biz ne yaparsak yapalım, ne kadar uğraşırsak uğraşalım, bizim böyle bir gücümüz zaten yok. Öyle değil mi?
O yüzden bunu yapmak sadece sizi yorar sevgili koçlar. Bir kart daha alalım efendim. Birlik dedim. Aynı tarafta olmak ve birbirini desteklemek söz konusu. Haksız olan hakkının yanında. Şöyle söyleyeyim. Haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsanız ilahi adalet bekliyorsunuz. Tam da şu anda an itibariyle dediği kartlar bize sevgili koçlar. Evet efendim. Açılımımız bu yöndeydi. Kolektife şifa olsun. Lütfen uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Kolektif bir açılım olduğunu hiçbir zaman unutmayalım arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Başka başka açılımlarda görüşmek üzere efendim.